Bir adam Hazreti Ali'nin yanına gelir ve der ki, "Ey Ali, o kadar dertliyim ki içim sıkıntıyla dolu." Hazreti Ali ona şöyle cevap verir. İki soru soracağım. Cevabını ver, dermanını bulacaksın. Adam, "Sor ya Ali," der. "Dünyaya gelirken bu dert seninle birlikte mi geldi?" diye sorar Hazreti Ali. Adam, "Hayır" diye cevap verir. Hazreti Ali tekrar sorar. Dünyadan giderken bu dert seninle birlikte olacak mı? Adam tekrar hayır der. Bunun üzerine Hazreti Ali der ki, seninle birlikte doğmayan ve ölümünde seninle olmayan bir dert, hayatının bu kadarını almamalı. Sabırlı ol. İnsanlara fazla bel bağlamaktansa yüzünü alemlerin Rabbine çevir.